İki sıcak gelişmeyle biri M G K sona erdi. Sonuç bildirisi bekleniyor. Birazdan ekranlarınıza taşıyacağız. Önemli bir toplantıydı Başkan Erdoğan'ın başkanlığında. Ama bir başka önemli gelişme, bir sıcak bilgi daha şu anda da ekranların altında son dakika bandımızda yer alıyor. Günlük vaka sayısı açıklandı ve hemen rakamları aktarmak için e, bakalım tabloya. iki yüz kırk beş bin yüz elli iki testte vaka sayısı bugüne dair yirmi dört bin iki yüz doksan yedi. Can kaybı sayısı yüz sekiz. Rahmet diliyoruz. İyileşen hasta sayısı altı bin altı yüz otuz altıya ulaşmış durumda. Bir doz Türkiye ortalaması yüzde altmış altının üzerinde. İkinci doz aşıda yüzde kırk beş üzerinde. Toplam aşıda yetmiş dört bin dokuz yüz bir rakamını görüyoruz. Ama yirmi binin üzerinde, özellikle geride bıraktığımız gün yirmi altı bin rakamını görmüştük. Bugün biraz da olsa düşüş var, yirmi dört bin rakamı, ama biraz daha aşağı gelmesi gerekiyor. iki Ağustos tarihinde yirmi iki binin üzeri, üç Ağustos'ta yirmi dört bin, dört Ağustos'ta yirmi altı binin üzerini görmüştük. Bugün o adım adım ilerleyen artışta birazcık geriye dönüşü görebiliyoruz. Can kaybı sayısı da elbette bir can bile çok değerli ama dün ve önceki gün yüz yirmi altı ve yüz yirmi iki sayısından yüz sekiz sayısına ufak bir gerileme var ama tekrar tekrar söyleyelim, aşı çok önemli. Pandemiyle mücadelede, koronavirüsle mücadelede en önemli ve en etkin silah aşı ve aşı yapmak, ihmal etmemek gerekiyor. Şu anda yoğun bakımda bulunan hastaların büyük çoğunluğunun da henüz aşı olmamış kişiler olduğunun da yine bilim insanları tarafından altının çizildiğini hatırlatalım.